Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Bitcoin ve altcoin'leri analiz edeceğiz. Bitcoin ve altcoin'leri analiz yapacağız. Son durumlarına bakacağız. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Tıpkı diğer videolardaki gibi seyirciler. Bu videoda anlatılanlar tıpkı diğer videolardaki gibi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bitcoin altmış Bitcoin altmış altı bin beş yüz doksan dolar, altmış sekiz bin dolar kritik direnç üzerinde. Benim hedefim yetmiş bin dolar, hedefim yetmiş bin dolar, Bitcoin yetmiş bin dolar yolcusu diyebiliriz. Ama öncelikle altmış sekiz bin dolar kritik direncini kırabilirse kırmalı sayısından geçmeli. O direnç seviyesini kırmalı, kırmalı. Böyle bir yükselen trend de var. Dün sert bir yükseliş geldi. Bu yükselişin devamı gelirse de olumlu olacak görünüyor. Bitcoin yetmiş bin dolar yolcusu. Evet, Ethereum'a bakalım. Evet, şimdi de Ethereum'a bakalım sevgili dostlar. Ethereum'un durumuna bakarsak Ethereum üç bin dört yüz seksen dört dolar, üç bin beş yüz dolar sınırlarına geldi. üç bin dört yüz seksen altı dolar seviyesinin üzerinde yükselebileceği seviyeler Ethereum'un e, e, yükselebileceği seviye Ethereum'da benim hedefim dört bin dolar, Ethereum'da hedefim dört bin dolar, Ethereum dört bin dolar yolcusu görünüyor. Ethereum dört bin dolar oldu. Bakın ama üç bin e, ama buradaki trend desteği olan üç bin dört yüz kırk beş dolara dikkat sevgili dostlar. Ethereum dört bin dolar. Ethereum dört bin dolar yoldu. Evet, şimdi Bitcoin altcoin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Çünkü Bitcoin ve Ethereum'da çok anlatılacak şey yok aslında. Kripto paraları da sevgili dostlar. Aslında gideceğiz biz Türkiye'ye. Ee, analiz hedefim Bitcoin'de yüz bin dolar, Ethereum'da da altı bin beş yüz dolar dedi. E, dokuz nedenini sıraladı. Bir gün yaklaşıyor. Trump'ın katılacağı Bitcoin konferansına detaylar belli oldu. Takip edilmesi gereken saatler. yirmi üç Temmuz tarihine dikkat. Çin'in aynası Hong Kong'da Bitcoin için bir ilk yaşanacak. Son dakikası boya Ethereum spot E T F'lerin işlem görmeye baş, E T F'lerinin işlem görmeye başlayacağı tarihi açıkladı. yirmi üç Temmuz seviyesinde. Bitcoin'de neden banka yaşanmıyor? Coinbase bunu açıkladı. Bir kripto para platformu eklendi. Geliştiriciler açıklama yaptı. Bitcoin ve altcoin'lerdeki yükseliş devam edecek mi? Binance analistleri değerlendirdi. Üçüncü sırada Uzcoin'den bakalım sevgili. Kripto. Kripto para, Bitcoin, altcoin haberlerine resmi açıklama geldi. Ethereum E T F'lerinde tarih netleşti. yirmi üç ayın yirmi üçünde sekiz üç gün sonra.
CoinTR C E O'su Ali Eşelioğlu, Türkiye kripto para alanında cazip ve güçlü bir konuma ulaşacak dedi. Bitcoin'de vadeli piyasalar büyük oynuyor. Sene sonu üç yüz bin dolara yoğunlaşma var dedi sevgili dostlar. Bunu size diyebiliriz. Şimdi haberlere bakıyoruz, okuyalım. Trump için Bitcoin konferansında stratejik rezerv varlık olarak açıklayacak iddiası geldi sevgili Trump'tan. Bitcoin konferansında kripto para piyasalarında en kötüsü geride kalmış olabilir. Binance analizi. Ether Spot E T F'lerinde ücret yarışları kızıştı. Grayscale'den son dakika çalımı. Binance listeleyeceği yeni kripto parayı duyurdu. Banana beş işlem çiftine açılacak dedi sevgili dostlar. Evet, şimdi de altcoin'lere bakalım. Bakalım şöyle bir altcoin'lerdeki durum nasılmış sevgili dostlar. Az çok da bakmaya gerek yok. Tıpkı altcoin'ler aynı yükselişte daha daha zor sevgili dostlar. Cardano'da coin kırk üç cent, kırk beş cent kritik trend seviyesi. Bir de trend var burada. Bu düşen trendi de kırdı. Bu yeni bir yükselişin sinyali. kırk üç cent stratejik trend, strateji destek seviyesi stratejinin destek seviyesi dostlar kırk üç cent mavi mavi çizgi aşağıda kırk üç centteki aslında kırk bir cent otuz sekiz cent destek seviyesi seviyelerinden biri seviye ikisi e, sayılar diyebilirim. Cardano'da coin bir dolar altı, Cardano'da coin'de benim hedefim bir dolar, Cardano'da coin'de hedefim bir dolar, bir dolar sayılar. Cardano'da coin bir dolar yolcusu. Evet. Şimdi de Minnesota'lar niye Darkcoin cephesine bakalım sevgili dostlar. Minnesota'lar niye Darkcoin yirmi bir cent, yirmi beş cent kritik direnci üzerinde. Minnesota'lar niye Darkcoin otuz cent yolcusu. Minnesota'lar niye Darkcoin hedefim otuz cent. Ee, Minnesota'lar niye Darkcoin benim hedefim otuz cent. Minnesota'lar niye Darkcoin otuz cent yolcusu. Ama ilk önce ama ilk önce hedef neresi tabii ki sevgili? Bu düşen tren yirmi dört cent tren seviyesinin üzerinde sert yükselişte tekrardan başlayabiliriz.
Evet, şimdi de evet şimdi sırada evet evet şimdi L T C Litecoin L T C Litecoin cephesine bakalım dostlar. Litecoin yetmiş iki dolar, Litecoin yetmiş iki dolar, yetmiş altı dolar, kırk yetmiş beş dolar kritik direnç seviyesi. Üzerine Litecoin'de benim hedefim yüz dolar, Litecoin'de hedefim yüz dolar, Litecoin yüz dolar yıldızı. Ama öncelikle altmış bir bin dolar, altmış bir dolar kritik destek seviyesine ee, önem verelim dostlar. Yok ya. Ama Minnesota'da ya. Ne diyorum ben? Evet, bir de son olarak ne bakacaktık sevgili? Litecoin yüz dolar yolcusu. Evet, şimdi son olarak kripto kripto para korku var gölge endeksine bakalım sevgili. Korku var gölge endeksine bakalım şöyle bir. Korku ve açgözlülük endeksi yetmiş dört seviyesinde. E, açgözlülük yetmiş dört. Şimdi şimdi açgözlülük yetmiş dört. Dün açgözlülük altmış. Geçen hafta aşırı korku yirmi beş. Geçen ay e, açgözlülük altmış. Korku ve açgözlülük endeksi yetmiş dört. Evet, şimdi bu yayınımızın sonuna gelelim. Ee, her e, hoşça kalın, dostça kalın. Herkese iyi sabahlar diliyorum. Ee, video, videolarımıza like atın, kanalımıza abone olun, bildirim zillerini açın. Bildirim zillerini açın. Videonun altına yorum yazın. Ee, herkese iyi sabahlar diliyorum. İyi sabahlar diliyorum. İyi sabahlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bunlardan söyleyeceğim bir şey kalmadı benim artık. Evet sevgili dostlar, herkese iyi sabahlar diliyorum. İyi sabahlar diliyorum. İyi sabahlar. Hoşça kalın. Dostça kalın.